Uzun zaman önce, gökyüzünde yıldızların dans ettiği, masalsı bir krallık vardı. Bu krallığın adı Alvernia'ydı. Alvernia'nın hükümdarı Kral Arik, bilge ve adil bir kraldı. Krallığının sınırları içinde huzur ve refah hakimdi. Ancak Alvernia'nın huzurunu bozmak isteyen karanlık güçler vardı. Bilge kralın gözetimi altında bile, krallığı tehdit eden tehlikelerin olduğu bir gerçekti. Bunlardan biri, karanlık ormanın derinliklerinde yaşayan, büyülü güçlere sahip kötü bir büyücüydü: Morvat. Morvat, yıllarca Alvernia'yı gözlemledi ve krallığın gücünü ele geçirmek için fırsat kolladı. Ancak Kral Aric'in bilgeliği ve halkının sevgisi, Morvat'ın planlarını sürekli engelledi. Bir gün, Alvernia'nın en genç ve cesur savaşçısı olan Elara, kraliyetin koruyucusu olarak seçildi. Elara, güzel ve cesur bir genç kadındı. Onun kalbi, krallığına ve insanlarına adanmıştı. Kral Arik, Elara'yı bir gün krallığın lideri olarak görmeyi umut ediyordu. Bir bahar günü, Morvat'ın karanlık güçleri, Alvernia'nın sınırlarını aştı. Kral Arik, krallığını savunmak için Elara'yı göreve çağırdı. Cesur genç kadın, halkını korumak için hemen harekete geçti. Morvat'ın ordusu, Alvernia'nın güçlü kalelerine saldırdı. Savaş, krallığın tarihinin en büyük savaşlarından biri haline geldi. Elara, cesareti ve stratejisiyle ordusunu yönetti. Kral Arik ise krallığın güvenliğini sağlamak için her türlü çabayı harcadı. Günler süren yoğun savaşın sonunda, Alvernia'nın güçlü kaleleri karanlık güçlere karşı ayakta kaldı. Morvat'ın ordusu geri çekilmek zorunda kaldı. Ancak savaşın bedeli ağır oldu. Birçok masum insan hayatını kaybetti, köyler yerle bir oldu. Savaşın ardından Alvernia'nın toprakları yıkılmıştı, ancak halkı birleşmiş ve umut doluydu. Elara, savaşta gösterdiği cesaret ve liderlikle halkının kalbinde taht kurdu. Kral Arik, genç savaşçıya derin bir saygı duyuyordu ve onun krallığın geleceğini parlak bir şekilde yöneteceğine inanıyordu. Morvat'ın yenilgisiyle birlikte Alvernia'nın huzuru geri döndü. Ancak karanlık güçlerin daima var olacağı bir gerçekti. Kral Arik ve Elara, krallıklarını korumak için her zaman hazır olacaklardı. Onların cesareti, bilgeliği ve sevgisi, Alvernia'yı sonsuza dek aydınlıkta tutacaktı. Ve böylece Alvernia'nın destansı hikayesi, insanların kalplerinde ve yıldızların parladığı gökyüzünde sonsuza dek yaşamaya devam etti.